Merhabalar, ben Avukat Sinan Sarı. Amerika Birleşik Devletleri'nde göçmenlik avukatı olarak hizmet vermekteyim. Bugün sizlerle Dallas, Texas'taki ofisimizden birlikteyiz. Videomuzun konusu Amerika-Meksika sınırındaki son gelişmeler olacak. Öncelikle videoya başlamadan önce belirtmek isterim ki bu videonun amacı kesinlikle kimseyi Amerika'ya yasa dışı yollarla gelmeye teşvik etmek değildir. Bu videomuzda ve buna benzer gelecek videolarımızda sadece hukuki süreçlerle ilgili ve genel güncel bilgilerle ilgili bir değerlendirme yapılacak ve bunlarla ilgili açıklamalar yapılacaktır. Bunun dışında bu videoların herhangi bir amacı yoktur. Bu videoda Amerika'ya Meksika sınırı üzerinden iltica etmeyi düşünen ya da halihazırda şu an Meksika'da bulunan ya da şu an Amerika'ya giriş yapmış ve geleceğiyle ilgili endişede bulunan arkadaşların sorularını cevaplamaya çalışacağız. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum ki 11 Mayıs itibariyle Amerika'ya Meksika sınırından ilticalar tamamen kalktı ya da artık Amerika-Meksika sınırı kapandı şeklindeki söylemler gerçeği yansıtmıyor. Burada uygulaması değişmekle beraber Amerika'ya Meksika sınırı üzerinden iltica etmek hala mümkün. Sadece bu uygulamasının şartları değişmiş oldu. Bildiğiniz üzere Covid döneminde o dönemki hükümet tarafından çıkartılan Title 42 dediğimiz 42. madde bir süredir yürürlükteydi. Bu 42. maddenin çıkarılma amacı Covid döneminde o dönemki Meksika sınırındaki yoğunluğu azaltmak ve toplum sağlığını tehdit edecek durumları ortadan kaldırmaktı. Ama bu Title 42'nun uygulamasıyla beraber Amerika-Meksika sınırında yoğunluk daha da arttı ve Amerika artık ve Meksika üzerinden Amerika'ya geçişleri kontrol edemez duruma geldi. Kampların kapasitesi çok aşmış oldu ve çoğu kişi hiçbir yaptırıma maruz kalmaksızın Meksika sınırından Amerika'ya girebilmiş oldu. Bununla beraber Covid sürecinin sona ermesiyle beraber Title 42'nun uygulaması devam ettirilmeme kararı alındı ve şu an yürürlükten 11 Mayıs 2023 tarihi itibariyle yürürlükten kalkmış oldu. Bunun yürürlükten kalkmasıyla beraber eski düzenleme olan Title 8 dediğimiz 8. maddeye tekrar geri dönülmüş oldu. 8. maddenin özelliği de 8. maddede Amerika'ya Meksika sınırı üzerinden giriş yapan kişilere bu hakkı vermekle beraber içi boş, yani yeterli gerekçesi olmayan başvuruları da bir an önce sonuçlandırıp hızlandırılmış geri gönderme, yani expedited removal dediğimiz hızlandırılmış geri gönderme ile beraber bu kişileri doğrudan ülkelerine geri göndermeyi amaçlayan bir madde. Maddeyle beraber ekstradan şu an CBP One dediğimiz bir uygulamayla randevu alma zorunluluğu da getirilmiş oldu. Şimdi mevcut durumda Meksika sınırından Amerika'ya iltica etmek Title 42 kalkmış olsa dahi hala mümkün. Ancak burada İki durum var. Ya transit ülke dediğimiz Amerika'ya geldiğimiz ülke ki bu bizim senaryomuzda çoğu zaman Meksika olacak. Meksika'da iltica başvurusu yapmış olmanız ve iltica başvurunuzun reddedilmiş olması gerekecek. Ya da bunun dışında CBP One dediğimiz uygulama üzerinden randevu alıp randevuyla Amerika'ya giriş yapıp o şekilde iltica başvurusu yapmış olacaksınız. Şunu da belirtmek istiyorum ki bu uygulama daha yeni başlamış oldu. Yeni duruma yeni geçmiş olduk ve bununla ilgili nasıl uygulanacağı ve ne şekilde sonuçlanacağı ya da bu uygulanamayacağını görmüş olacağız. Daha önce de Amerika'daki sınır güvenliğini sağlamak ve geçişleri azaltmak adına benzer uygulamalar, düzenlemeler yapıldı. Yani bunların uygulamada çok uygulanabilir olmadığını gördük ya da farklı sonuçlarını görmüş olduk. Bu uygulamanın da nasıl devam edeceğini ve nasıl pratiği yapılacağını görmüş olacağız. Özellikle bununla ilgili şunu da belirtmek istiyorum ki Amerika'da bu uygulama ile ilgili, yeni durumla ilgili karşı dava açılmış durumda. American Civil Liberties Union dediğimiz Amerika Sivil Özgürlükler Birliği olarak çevirebileceğimiz bir kurum tarafından bir karşı dava açılmış durumda ve bu uygulama Amerika'da bir mahkeme denetiminden geçecek. Yani mahkeme bunun hukuka uygun olup olmadığını değerlendirmiş olacak. Ama bizim kanaatimiz ve genel kanaat şu an mahkemenin bu uygulamayı uygun bulacağı ve bunu iptal etmeyeceği yönünde. İltica ve bond yani kefalet davalarına bakan bir avukat olarak hem kendi müvekkillerimizden hem müvekkil adaylarımızdan hem de bu konu hakkında bilgi sahibi olmak isteyen birçok kişiden sorular alıyoruz. Bu videoda hem bu sorulara derli toplu bir cevap vermek istiyoruz hem de aynı zamanda bilgi kirliliğinden kaynaklı kafa karışıklıklarını gidermek istiyoruz. 11 Mayıs itibariyle yapılan değişiklikle beraber artık Meksika sınırından Amerika'ya giriş yapmak için ve Amerika'ya giriş yaparak iltica başvurusunda bulunmak için CBP One dediğimiz uygulama üzerinden bir randevu alınması gerekiyor. CBP One dediğimiz bir online uygulama. Bunu kendi akıllı telefonlarınıza indirebilirsiniz. İndirdikten sonra orada bir hesap oluşturulması gerekiyor. Oradaki bilgileri girmeniz gerekiyor ve bu hesap oluşturulduktan sonra Meksika'ya geldikten sonra Meksika'nın kuzey ya da orta bölümünde fiziken bulunduktan sonra bu uygulama üzerinden bir randevu oluşturmanız gerekiyor ve randevu gününü saatinde Meksika'nın Amerika sınırına gelmeniz ve orada size belirtilen gümrük kapısından Amerika'ya giriş yapmanız gerekiyor. Buradaki en önemli mesele bu randevular Türkiye üzerinden alınamayacak ya da dünyanın herhangi başka bir yerinden alınamayacak. Eğer Amerika'ya Meksika sınırı üzerinden iltica edecekseniz fiziken Meksika'da bulunmanız ve randevunuzu oradan almanız gerekecek. Bu randevu nasıl alınacak? Yani dediğimiz üzere telefonunuza bu uygulamayı, bu application'ı indirmeniz gerekecek. Bu application üzerinden her gün sabah Amerikan Doğu saatiyle sabah 11'de başlayacak şekilde her gün randevular açılacak. Bu randevulara burada söylenildiği üzere yani sistem üzerine normal yani çekiliş usulü gibi otomatik olarak seçim alınacak. Yani sabah kalkıp o saatle, yani Amerikan Doğu saati Meksika'da muhtemelen sabah 8 ya da 9 olacaktır.
Bu saatte telefonunuz üzerinden bu uygulamadan randevunuzu oluşturacaksınız. Dediğim gibi bu randevular her gün ve sabah 11'de açılmış olacak ve 23 saat boyunca devam edecek. Günlük alınan randevuların içinden de herkesin randevusu belirlenmiş olacak. Bu randevular şu an itibariyle biraz arttırıldı. 1000 kişi civarında günlük randevu verilmekte. Tabii ki Amerika'nın sınırındaki yoğunluğu düşündüğümüzde 1000 kişi çok yeterli gözükmüyor. Belki bu sayı artacaktır, azalacaktır. Belki Amerika-Meksika sınırına yeni memurlar ya da iltica hakimleri görevlendirecekleri, bunu göreceğiz. Ama şu an 1000 kişi günlük bir kotadan bahsediliyor. Meksika'ya fiziken geldiğinizde uygulama üzerinden randevunuzu oluşturduğunuzda artık elinizde bir randevu tarihiniz var. Tabii ki bu randevu tarihinin ne zaman olacağı şu an belirli değil. Şu an gördüğünüz 1-1,5 aylık bir süreler öngörülüyor. Bu daha da artabilir, daha da kısalabilir. Yani randevuların Meksika sınırındaki yoğunluğa göre sürelerinin uzayıp kısalacağını göreceğiz. Şu an için ortalama 1-1,5 ay gibi gözüküyor şu anki haliyle. Peki randevunuzu başarılı bir şekilde oluşturduktan sonra ne yapmanız lazım? Randevunuzu oluşturduktan sonra yapmanız gereken tabii ki bu randevu tarihini beklemek. Ama beklerken öncelikle siz geldiğinizde vereceğiniz bir ifade olduğu için ve hani sizin ülkenize dönmeye korktuğunuzu göstermeniz gerekeceği için burada bu bekleme sürecini aktif bir şekilde ifadenizi hazırlayarak, evraklarınızı hazırlayarak, Amerika'ya sunmak istediğiniz deliller varsa bunları düzenleyerek, İngilizce'de ise İngilizce çevirerek bu süreci aktif bir şekilde değerlendirmenizi öneririz. Tabii ki Amerika'ya giriş yaparken ifadenizin hazır olması, en azından aklınızda kendi yaşadıklarınızı derli toplu bir şekilde sistematik hale getirmeniz ve Amerika'ya sunmak istediğiniz ilticanızla ilgili ilticanı destekleyecek herhangi bir delil varsa bunları da yanınıza getirmenizde fayda olacaktır. Ama tabii ki bunları kaybetme, elinizden alınma ya da başına başka bir ihtimal gelme riskinden dolayı bunu birkaç kopya şeklinde hazırlayabilirsiniz evrakları ve aynı zamanda tabii ki bunları bir dijital halinde kendi e-mailinize ya da başka bir yerde muhafaza edebilirsiniz. Bu fiziki evraklarınızın başına bir şey gelme ihtimalinde bunları doğrudan ya da avukatınız aracılığıyla o an sizin ifadenizi alan iltica memurunuza ulaştırmış olursunuz. Peki bu mülakatlar nasıl olacak? Bu mülakatlar bizim credible fear dediğimiz gerçekçi korku mülakatı, yani kısaca korku mülakatı da diyebiliriz. Burada bizim ispatlamaya çalıştığımız, yani sizin ispatlamaya çalışacağınız şey sizin ülkeye dönmeye korktuğunuzu ve ülkeye dönerseniz, kendi ülkenize dönerseniz güvende olmadığınızı göstermek. Bunu göstermenin yolu da Türkiye'de ya da işte nerede, hangi ülkeden geliyorsanız o ülkede şu ana kadar yaşamış olduğunuz problemler, sıkıntılar, zulüm diyebileceğimiz baskılar, bunlar ve siz eğer ülkenize dönerseniz nasıl bir zorlukla karşılaşacağınız, nasıl bir uygulamayla karşılaşacağınızı göstermek. Eğer siz bu mülakatta ülkenize dönmeye korktuğunuzu ve ülkenize dönerseniz güvende olmayacağınızı gösterebilirseniz mülakatlarınızın sonucu pozitif gelecektir. Eğer mülakatınızın sonucu pozitif olursa, yani sizin korkunuz, gerçekçi bir korkunuzun olduğu iltica memuru ya da oradaki hakim, sizin ifadenizi alan kişi tarafından Kabul edilirse sizin sonucunuz pozitif olacak ve mülakat sonucunuz pozitif olduktan sonra Amerika'ya kabul edilmiş olacaksınız. Amerika'ya kabul edildikten sonra daha önceden belirtmiş olacağınız, bildirmiş olacağınız sponsorunuzun adresine gidebilirsiniz. Daha sonrasında adres değişiklikleri ve diğer güncellemeler yapıldıktan sonra eğer iltica mahkemesi açılmışsa iltica mahkemesi de, iltica mahkemesi açılmamışsa da işte bulunduğunuz bölgeye bakan iltica ofisine iltica başvurunuzu yapmış olacaksınız. Bu süreçten sonraki durumu, yani nasıl iltica başvurusu yapılacak ve bundan sonra neler başınıza gelecek, bunları daha sonraki videolarda kapsamlı açıklamaya çalışacağız. Ama şu an bilmemiz gereken, eğer bu mülakatınızın sonucu pozitif olursa Amerika içine giriş yapmış ve iltica başvurusu yapmaya hak kazanmış olacaksınız. Peki bu girmiş olduğunuz görüşmenin, yani mülakatın sonucu olumsuz olursa ne olacak? Sizin mülakatınızı yapan iltica memuru ya da iltica hakim, artık mülakatınıza kim giriyorsa, eğer sizin ülkenize dönmenizde bir sakınca görünmezse ya da ülkenizde gerçekten hani hayati tehlikenizin olduğunu düşünmezse eğer, sizin mülakatınızı negatif olarak neticelendirebilecektir. Yani mülakat sonucu negatif geldikten sonra şu an netleşmemiş olmakla beraber muhtemelen hakime itirazda bulunma hakkınız olacak. Yani mülakatınız negatif olduğunu sonucu size iletildikten sonra talepte bulunarak, itirazda bulunarak hakim tarafından da ifadenizin gözden geçirilmesini talep edebiliyor olacaksınız. Burada itiraz ettiğinizde muhtemelen hakim karşısına çıkacaksınız ve hakim karşısında da yine aynı şekilde bu ifadenizi vermiş olacaksınız. Tabii ki bu ifadenizi öncekiyle çelişmeyecek şekilde detaylandırabilirsiniz ya da bu noktada bir avukatla çalışarak avukatla da temsil edilmeyi gerçekleştirebilirsiniz. Burada hakim sizin negatif olan mülakat sonucunuzu pozitife çevirebilir. Eğer hakim negatif sonucunuzu pozitife çevirirse en başta pozitif almış gibi yine aynı şekilde serbest kalıp sonraki süreci takip edeceksiniz. Eğer hakim de burada sonucunuzu negatif olarak onaylarsa tabii burada artık sizin deport edilmeniz kesinleşmiş ve deport süreciniz başlamış olacak. Tabii burada mülakata girdiğinizde mülakatın sonucu ne kadar sürede gelecek, burada nerede kalacaksınız, hangi kamplarda kalacaksınız, başka kampa gönderilecek misiniz ya da aileyle gelenlerde durum ne şekilde olacak? Bunlar da yine netleşmemiş durumlar. Tabii yine aynı şekilde sonucunuz negatif gelirse eğer ne kadar süre içinde hakim karşısına çıkabileceksiniz ya da hakim de sizin deportunuza karar verirse ne kadar süre içinde ülkenize gönderileceksiniz? Bunlar da henüz netleşmiş değil. Bunlar netleştikçe ayrıntıları size paylaşmaya devam edeceğiz. Burada yine en çok sorulan sorulardan ve en çok tedirginlik oluşturulan konulardan bir tanesi de bu uygulamanın kimlerin tabi olduğu. Burada tabii ki bu yeni durum 11 Mayıs öncesi Amerika'da bulunan kişilerle ilgili geçerli değil. 11 Mayıs sonrasında Amerika'ya Meksika sınırı üzerinden giriş yapmak isteyen ve iltica etmek isteyen kişiler için geçerli. Yani eğer siz şu an Amerika'da Vizeli ya da vizesiz olarak Meksika sınırı üzerinden girmişseniz ve fiziken Amerika'da bulunuyorsanız iltica başvurusu yapmış olabilirsiniz, yapmamış olabilirsiniz, hala kampta olabilirsiniz, kamptan çıkmış olabilirsiniz. Bu uygulama size uygulanmayacak. Yani özellikle vizeyle geldiyseniz herhangi bir şekilde endişelenmenizi gereken bir durum yok. Tabii ki yani vizeyle gelmemiş olsanız bile eğer 11 Mayıs öncesinde Amerika'ya giriş yapmışsanız bu uygulama size yansıtılmayacaktır. Kısaca özetlersek şu an Meksika sınırı üzerinden Amerika'ya iltica başvurusu yapmalar tamamen kaldırılmadı. Sadece uygulama değişmiş oldu. Bu uygulamada şartları, koşulları netleştikçe sizinle paylaşmaya devam edeceğiz. Buradaki önemli mesele bu randevu almaksızın Amerika'ya girmemek gerekecek. Eğer randevusuz Amerika'ya girerseniz yani sizi hızlandırılmış bir şekilde deport sürecine koyacaklar ve hızlı bir şekilde sizi deport etmiş olacaklar. Tabii ki bu şekilde deport edildikten sonra da 5 yıl boyunca Amerika'ya giriş yasağı konulmuş olacak size. O yüzden Amerika'ya 5 yıl boyunca giriş yasağına uğramamak ve ilticanızın doğrudan reddedilmesine sebep olmamak adına bu randevu meselesine uymamız gerekecek. Yani randevu almaksızın Meksika sınırından Amerika'ya girişin yapılmamasını tavsiye ediyoruz. Bununla beraber tabii ki bu yeni bir durum ve şartları henüz netleşmedi. Ayrıntılar netleştikçe bunların paylaşımına devam edeceğiz. Bu ayrıntılardan haberdar olabilmek ve süreci bizimle takip edebilmek adına bizi takip edebilirsiniz. Bununla birlikte de eğer bu video başkalarına da faydalı olacağını düşünüyorsanız bu videoyu diğer istediğiniz kişilerle de paylaşabilirsiniz. Şimdilik herkese hoşça kalın diyorum ve ayrıntılar geldikçe karşınızda olmaya devam edeceğiz.